Enflasyon aşağı geliyor ve bununla beraber politika faizi de yönünü aşağı çevirmiş durumda beklentisi. Endekste o 9400-9700 uzun zamandan beri içinde salındığımız bandı yukarı yönde geçmemize hem de hacimli bir şekilde geçmemize neden oldu. Dolayısıyla ilk planda bir 10.000 psikolojik etkisi önemli olmakla beraber 10.200 de esas ilk direncimiz. O 10.000-10.200 bandına doğru bir yönelim. Belki yılın geri kalanında bir miktar yabancıdan da destek almamız gerekiyor tabii bunun için. Her ne kadar Şükran Günü sonrası dışarıda tatil sezonu yabancı çok işin içinde olmasa da menkul kıymet istatistiklerinden takip ediyoruz haftalık olarak. Yabancı yatırımcı hani net bu TL varlıklarla toparlanma hikayesine inanmış ve endekste pozisyon arttırıyor değil. Halen ufak tefek de olsa satış kısmında. Onları en azından azalttığı, satış yapmadığı bir noktada yerlinin yaratabileceği ivmeyle beraber dediğim gibi 10.000-10.200 bandı orası aşılabilirse yılın sonuna doğru yılı biraz daha iyi noktada kapatma amaçlı. İşte Noel Baba rallisiyle dışarıda belki bütünleşip bir 10.600'lere doğru hareketle yıl tamamlanabilir gibi gözüküyor. Herkese merhaba, ben Serdar Pazı. QNB Invest için hazırladığım yatırım gündemi programına hoş geldiniz. Global piyasalarda önemli gelişmeler var ama tabii ki içeride de bakıldığında yılın sonuna doğru artık yaklaşırken faiz indirim beklentileri, Merkez Bankası'ndan beklentiler iyice şekillenmiş durumda. Hafta içerisinde enflasyon verilerini karşıladık ve beklentilerin bir miktar daha üzerinde gelse de Aralık ayında bir faiz indirimini başlatmadan geri bırakmayacak kadar makul bir veri seti olarak yorumlandı. Özellikle gıda ve enerji gibi volatil kalemlerin hariç bırakıldığı çekirdek kalemin son 3 senenin neredeyse en iyi noktasında açıklanması, faiz indirimi artık gerekiyor, yeteri kadar sıkı para politikası uygulandı diyenlerin eline bir koz vermiş oldu. Ama diğer taraftan gelecek sene için biliyorsunuz %21 gibi çok iddialı bir Merkez Bankası'nın tahmini var. Bandın üst tarafı 25-26, orası bile çok fazla uygun bulunmuyor. Yani oraya kadar enflasyonun gerileyeceğine pek inanış yok. Özellikle hane halkında ve reel sektör arasında yapılan anketler arasında bunun birkaç katı enflasyonun olacağına dair bir inanış var ve siz beklentileri kıramadıkça önümüzdeki dönemde enflasyon geri gelecek, buna insanları inandıramadıkça yaptığınız uygulamaların, para politikasına atılan adımların vesaire çok maalesef bir yansıması olmuyor. Çünkü görüldüğü gibi üretici fiyat endeksi üfe aşağı doğru gelmeye devam ediyor. %30'un altında, aradaki fark ciddi şekilde açılmış durumda TÜFE ile üfe makası. Yani maliyetler aşağı geliyor. Aslında o kadar fiyatları arttırmak için, perakende bizlere, tüketicilere yansıyan fiyatları arttırmak için aslında Çok bir motif yok bu taraftan ama diğer yandan insanların şu an enflasyonu gelecekte de devam edecek algısını kırmadığınız noktada bu kendi kendini besleyen bir süreç olarak maalesef devam ediyor. Tabii burada gelecek hafta asgari ücret ilk komisyon toplantısını yapacak belirlemeye yönelik. Gerçekleşen enflasyon bu seneyi %45'ler civarında enflasyona tamamlayacağız. Ona yakın mı yoksa gelecek seneki resmi tahmin olan %21-25 bandına yakın bir arttırım mı? Buna yönelik tartışmalar tabii geçen sene Ocak ayında da çok yüksek bir enflasyon vardı %6'nın üzerinde. Oraya gelen zamlar, asgari ücret zammı zaten daha insanların cebine yansımadan burada ciddi şekilde üreticiler tarafından fiyatlanıyor ve Ocak-Şubat ayında yüksek enflasyon olarak yansıyor maalesef. Enflasyon tarafı böyle. Tabii büyüme noktasında da dış ticaret açığı noktasında da gelişmeler var. Hani büyümenin iki çeyrek resesyon daralma, önceki çeyreğe göre daha az ekonomik aktiviteyle beraber teknik anlamda resesyona girdi Türkiye ekonomisi. Ama son çeyreğe ilişkin gelen veriler, ihracat iklim endeksinde toparlama, PMI'larda toparlama, konut satışlarında, otomobil satışlarında milyon sayısını aştı toparlanma. Son çeyrekte bu resesyondan çıkacağını, yeniden ekonominin aslında talep bir nispeten soğutmak amaçlı yapılan uygulamaların etkisinin çok uzun soluklu olmadığı ve ekonomi yeniden canlanmaya başladığına işaret ediyor. Bu da gelecek sene için 2025 için beklenenden, yani Merkez Bankası'nın beklediğinden, o çıktı açığı tahminiyle beraber gelenden daha canlı bir ekonomi. Buna mukabil tabii ki yani bir iyi tarafı var, bir kötü tarafı var. Ekonomide her alınan kararın ya da her uygulamanın şüphesiz beklenenden daha yukarıda bir enflasyon olma ihtimali yüksek gibi gözüküyor. İçeriği böyle özetledikten sonra biraz da dışarıya bakalım. Özellikle jeopolitik tarafta yaşanan gelişmeler oldukça etkili oluyor. Ukrayna, Rusya tarafında Amerika'da yönetimin şurada Ocak 20'de görevi devredecek olan Biden yönetiminin son günlerde, son haftalarda, son aylarda NATO silahlarının kullanılmasına izin vermesiyle Ukrayna-Rusya arasında gerilimin farklı bir boyuta taşınması, Rusya'nın buna cevap verecek oluyor olması gibi bir takım riskler var. Ama Trump ile Putin arasındaki görüşmeler de henüz başkanlık görevini devralmasa da sanki biraz daha burada sağduyuya doğru yönlenmiş gibi. Gene İsrail ile Hamas arasında, Lübnan Hizbullah arasında bir ateşkes anlaşması ama buna ne kadar uzun süre taraflar riayet edecek? İran konusunda İsrail'den gelen açıklamalar çok önemli. Gene sınırımızın oldukça yakınında Halep'te yaşanan gelişmeler. Burada bir türlü taşların yerine oturmadığı ve yani işlerin tam anlamıyla bir sükunete kavuşmayacağını bizlere gösteriyor. Dolayısıyla buradan devralınan riskler de tabii ki piyasa üzerinde etkili oluyor. Uzak Doğu'dan beklenmedik bir gelişme yaşandı. Güney Kore'de Sıkı yönetim ilan edildi ve aynı gün içerisinde tekrar geri alındı bu karar. Ama tabii şunu söylemek gerekiyor. Güney Kore piyasası oldukça gelişen piyasalar arasında derinliği yüksek bir piyasa. %10'unu neredeyse oluşturuyor. Yani Çin'den sonra en büyük buradaki oyunculardan, ülkelerden bir tanesi ve onun ETF'inde böyle ve onun ETF'i üzerinden kaldıraçlı işlem yapan bazı fonlar da var. Borsa yatırım fonları da var. Bunlarda gün içerisinde %15'lik, %20'lik dalgalanmalar yaşandığını gördük. Tabii bu kadar gelişen piyasalar üzerinde yüksek hacme sahip, derinliğe sahip bir piyasada yaşanan bu gelişme her ne kadar kısa süre içerisinde sonlansa da biraz domino etkisiyle diğer gelişen piyasalar üzerinde de ister istemez etki yapacaktır diye tahmin ediyoruz. Şimdi tabii haftanın devamında biz bu videoyu çarşamba sabahı çekiyoruz. Amerika'da özel sektör istihdam verisi, tarım dışı istihdam verisi gibi önemli gelişmeler var. Şimdi buralardan tabii Fed'i ikna edecek bir veri geliyor olması lazım. Yani Fed'i Aralık ayında faiz indirimi yapıp yapmayacağı böyle yazı tura %50-50 değil ama %40'a yakın herhalde yapmaz, pas geçer. %60 yapar, 25 baz puan da olsa indirimleri sürdürür şeklinde. Dolayısıyla Fed'i ikna etmesi adına biraz daha tabii ki tek veri setine bakmıyor Fed ama yakın zamanda gelen ekonomik verilerle beraber değerlendirildiğinde nispeten zayıf bir istihdam verisi, biz faiz indirimi yaparak ekonomiyi desteklememiz lazım düşüncesine Fed'i getirebilir. Bu açıdan Cuma günü gelecek olan rakamlar oldukça önemli. 200 bin civarı gene beklenti ama biliyorsunuz burada yanılma payı çok fazla oluyor. Sıfıra yakın da gelebiliyor. 350-400 bin de gelebiliyor. Yakın zamanda iki yönde de ne kadar hatalar olabileceğine dair örnekler gördük. Son olarak da Borsa İstanbul'a değinmek istiyorum. Borsa İstanbul'da enflasyon verisi sonrasında, içerideki enflasyon verisi sonrasında artık faiz indirimleri bir şekilde başlar. Yani 100-150 baz puan olur. 250 baz puan belki %2'nin altında bir enflasyon olsaydı Kasım ayı için daha makul bir beklenti olabilirdi. Ama 100-150 baz puan da olsa artık indirimler başlayacak ve enflasyonda artık geride bıraktığımız 12 aylık enflasyonun da üzerinde bir politika faizi var. Dolayısıyla orası da kademeli olarak aşağı inecek. Çünkü Ocak, Şubat halen daha yüksek enflasyonun olduğu, yaşandığı aylar bu sene itibariyle. Bunlar gelecek senenin başında artık hesaptan çıkıyor. Yerine yeni aylar geliyor olacak. Onlarla beraber enflasyon aşağı geliyor ve bununla beraber politika faizi de yönünü aşağı çevirmiş durumda beklentisi. Endekste o 9400-9700 uzun zamandan beri içinde salındığımız bandı yukarı yönde geçmemize hem de hacimli bir şekilde geçmemize neden oldu. Dolayısıyla ilk planda bir 10.000 psikolojik etkisi önemli olmakla beraber 10.200 de esas ilk direncimiz. O 10.000-10.200 bandına doğru bir yönelim. Belki yılın geri kalanında bir miktar yabancıdan da destek almamız gerekiyor tabii bunun için.
Her ne kadar Şükran Günü sonrası dışarıda tatil sezonu, yabancı çok işin içinde olmasa da menkul kıymet istatistiklerinden takip ediyoruz haftalık olarak. Yabancı yatırımcı hani net bu TL varlıklarla toparlanma hikayesine inanmış ve endekste pozisyon arttırıyor değil. Halen ufak tefek de olsa satış kısmında. Onları en azından azalttığı, satış yapmadığı bir noktada yerlinin yaratabileceği ivmeyle beraber dediğim gibi 10.000-10.200 bandı orası aşılabilirse yılın sonuna doğru yılı biraz daha iyi noktada kapatma amaçlı. İşte Noel Baba rallisiyle dışarıda belki bütünleşip bir 10.600'lere doğru hareketle yıl tamamlanabilir gibi gözüküyor. Evet, böylece bir yayının da sonuna geliyoruz. Umarım sizler için de faydalı bir yayın olmuştur. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.